Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yuvarlak pastamızı kalp şekline nasıl çeviririz onu göreceğiz. Pastamızın kekini 3 kata ayırdık arkadaşlar. Güzel bir şekilde de ıslattıktan sonra kremamızı sıkıyoruz. Bu pastamı yaparken kremamı havuz şeklinde sıkmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Daha önce yaş pasta yapma videolarımda pasta kekimin üzerinin tamamını kremayla çevirdiğimi görebilirsiniz. Son zamanlarda pastalarımı bu şekilde dolduruyorum. Yani yaptığım her şeyi sizlere detaylı bir şekilde göstermeye gayret ediyorum arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi bir iş yapmanın 40 yolu vardır demişti ustam. Ben de elimden geldiğince size her türlü tekniği, yolu göstermeye çalışıyorum. Yaptığım pasta müşterimizin isteği üzerine meyveli. İstenilen meyveleri de ekledikten sonra arkadaşlar üzerini biraz daha kremayla kaplayıp yaş pastamızı yapıştırma işlemimizi gerçekleştirmiş oluyoruz. Yaş pastamızı bu aşamaya getirdiğimiz zaman etrafındaki kremalarını iyice düzeltmemiz gerekiyor. Ve pastamızı dinlendirmeye geçmeden önce kalp şekline vereceğimiz şekilde işaretliyoruz ve kesim işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde kenarlarından dilimliyoruz arkadaşlar. Aynen görmüş olduğunuz gibi. Sağ taraftakini sol tarafa, sol taraftakini de sağ tarafa ekliyorum arkadaşlar. Çünkü kekimizin kesim kenarları bu şekilde müsait. Ve müsait olduğu şekilde keklerimizi tekrardan pastalarımızın kenarına yapıştırıyoruz. Ve kabataslak kalp şeklini vermiş olduk. Kesim aşamasında dışarıda kalan kenarları arkadaşlar, köşeleri kremayla dolduruyoruz. Tekrardan sıvıyoruz ve pastamızı sağlamlaştırıyoruz. Aynen görmüş olduğunuz gibi kenarlarını da güzelce düzelttikten sonra arkadaşlar şöyle bir sivri orta kenar var biliyorsunuz kalpte, kalp pastalarımızda. Onu da güzelce işledikten ve kestikten sonra pastamızı dolaba atacağız. Yaklaşık 1 saat kadar dinlendireceğiz arkadaşlar. En az 1 saat dinlendirmenizde fayda var. Çünkü pastamızı kesip yapıştırdığımız için biraz az dinlenirse pastamız süsleme aşamasında şantisini sürme ve üzerine sos dökeceksiniz eğer, ki ben dökeceğim biraz sonra, bu aşamalarda pastamız bozulabilir.
Normal bir şekilde pastamızı sürme tekniğiyle yaş pastalarımızı sürüyoruz arkadaşlar. Üstünden sürmeye başlıyoruz ve kenarlarına doğru şantilerimizi şapka şeklinde çıkartıyoruz. Ve yan tarafına geçip şantimizi sürmeye devam ediyoruz. Bu aşamada arkadaşlar, yani şekilli pastalar, kalp olur, araba şekli olur, diş olur. Bu tür pastalarımızı sürerken şantimizi biraz bol kullanıyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde sürmemiz için bu şekilde bol kullanmamız gerekiyor şantimizi. Güzelce dört tarafını, her bir tarafını krem şanti ile sıvadıktan sonra fazlalık olan krem şantimizi de sıyıracağız. Düzenleme işlemlerini yapıyoruz. Fazlalık şantimizi de sıyırıyoruz arkadaşlar. Ve sürme işlemimize devam ediyoruz. Tarak ismini verdiğimiz aparatlarımız var. İri ve ince dişli olarak bunların iki tarafı var. Yaş pastalarımızın kenarını dekoratif bir şekil vermemize yarıyor bunlar. Ben de iri olan, aralıklı olan kısmıyla bu pastama örnek olarak sizlerin de görmeniz için bir şekil vermek istiyorum. Çok fazla baskı uygulamadan arkadaşlar şantimizin üzerine yüzeysel bir şekilde sürerek bu işlemimizi de gerçekleştiriyoruz. Ve üzerindeki fazlalık olan şantilerimizi de palet bıçağımız yardımıyla sıyırarak fazlalık şantilerimizi de alıyoruz ve pastamıza tam olarak şeklimizi vermiş oluyoruz. Eğer ki videomu bu aşamaya kadar izlediyseniz lütfen bir yorum ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanalıma abone olup bildirim zili açmayı da unutmayın ki yeni yüklediğim videolardan haberdar olun. Beyaz pasta sosu kullanıyorum. Sipariş üzerine müşterimizin istediği için. Beyaz sosum görmüş olduğunuz gibi kıvamı bayağı koyu arkadaşlar. Eğer ki beyaz sosunuzu çok fazla eritirseniz bu sosumuz pastamızın üzerinde durmayabilir. Onun için ısı derecesi yüksek bir şey ayarlıyoruz arkadaşlar. Yani çok fazla eritmeyip ılık bir sos elde ediyoruz ve ganaj gibi etrafında sürerek işlemimize devam ediyoruz. Eğer isterseniz biraz daha eritebilirsiniz sosunuzu ama kullanırken dikkat edin. Süsleme aşamasında pembe krem şanti kullanacağız. Krem şantimizi renklendirirken sıvı gıda boyası kullanabilirsiniz. Zaten toz gıda boyası yerine sıvı gıda boyası kullanmanız sizin için daha iyi olacaktır. Toz gıda boyası krem şanti içerisinde pek fazla çözülmeyecektir ve renklendirmeyecektir.
Pembe krem şantimizi elde ettik. Pastamızı süslemeden önce eğer ki üzerine çikolata dekorları ekleyeceksek ilk başta bunları eklememiz gerekiyor. Görmüş olduğunuz yelpaze dekor çikolataların yapımı da kanalımda mevcut arkadaşlar. Videoya kanalımdan ulaşabilirsiniz. Çikolatalarımızı da ekledik ve yapmış olduğumuz pembe krem şanti ile müşterimizin istediği yazıyı yazıyoruz. Yazımızı da yazdıktan sonra pastamızın üzerine dilediğimiz şekilde krem şanti ile süsleme işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Tabi sizler çikolata dekor kullanmayabilirsiniz. Bunun yapımı biraz zordur arkadaşlar. Ya da daha basit çikolata dekorları yapmak için kanalımdaki diğer çikolata dekoru videolarını izleyip onları daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ve pastamızın yazısını yazma işlemimizi de gerçekleştirdik ve bitirdik. Dişli düğüm ile arkadaşlar kenarlarına işleme yapıyorum. Bunun için aparatlar gerekli pastacılık malzemesi tedarik eden firmalarda mevcut. Yani bu poşetin uç noktasında bulunan o çelik aparata düğ deniyor. Bunun çeşitleri var. Onları da takım halinde satılıyor zaten. Onlara o şekilde ulaşabilirsiniz. Bir yaş pastayı süslemek sizin hayal gücünüze bağlıdır. Bizler de hiçbir taslağa bağlı kalmayarak aklımıza, hayalimize, hayal gücümüze gelen tüm modellemeleri yapmaya çalışıyoruz. Müşterilerimize ve konuklarımıza, misafirlerimize elimizden geldiğince güzel bir yaş pasta sunmak için elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Yani sizler de dilediğiniz şekilde yaş pastalarınızı süsleyebilirsiniz. Dilediğiniz farklı renkleri, farklı çeşit sosları kullanmak da sizin elinizde. Umarım tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz arkadaşlar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın.